Futbolda zirveye herkes çıkamaz. Zira zirveye çıkmak oldukça zorlu ve emek isteyen bir yoldur. Fakat zirveye çıkmak kadar zirvede kalmak da önemlidir. Çünkü bu yük zirveye çıkmaktan daha zordur. Yukarıda bir hata yaptığınız an direkt eleştiri konusu olursunuz. Çünkü siz oraya çıkarak herkese ben kusursuzum demeyi başarmış birisinizdir. Bundan dolayı tek hatanız sizi yok edebilir ya da eleştirilerle karşı karşıya bırakabilir. Biz de son zamanlarda futbolun zirvesinde yer alıp düşüşte olan futbolcuları ele aldık. Kimisi kendi hataları yüzünden, kimisi hocası yüzünden, kimisi de takımının kendisine ayak uyduramamasından dolayı bu listede. Videoya geçmeden ise en unutamadığınız kariyer düşüşünü yoruma bırakabilirsiniz. İyi seyirler. Gareth Bale. Gareth Bale'ı son olarak hepimiz Şampiyonlar Ligi'nde attığı o güzel golle hatırlıyoruz. Zira ondan sonra Gareth Bale kaybolmuştu. Aslında o dönem Cristiano Ronaldo takımdan ayrılmış, herkes Bale'ın artık takımın yeni yıldızı olmasına odaklanmıştı. Fakat Bale bırakın takımın ana kahramanı olmayı, eski performansını bile gösteremiyordu. Bundan kaynaklı olsa gerek taraftarın da en çok eleştirdiği oyuncu haline gelmişti. Daha sonra eski hocası Zinedine Zidane'ın takıma dönmesiyle yeniden kendine gelir diye düşünülen Gareth Bale daha beter formdan düşmüş, bırakın on biri yedek kulübesinin bile ucundan geçememeye başlamıştı. Kendisi daha çok Amerika'da golf oynamayı futbola tercih ediyordu. Tabii bir dönem Zidane da Bale'a haksızlıklar yaptı ama Bale'a şans verdiğinde Gareth Bale da pek iyi değerlendiremiyordu. Örneğin geçen yıl yirmi maça çıkıp üç gol iki asist yapmış. Bu performans Real Madrid'de oynayan bir hücum oyuncusu için vasat, Bale gibi biri için ise kesinlikle vasatın altının da altıydı. Bunca eleştiri altında takımda kalması da zorlaşan Bale kendi isteğiyle de Tottenham'a kiralandı. Şu anda Tottenham'da çok da iyi olmasa da sonradan oyuna girip katkı verebiliyor. Şimdilik kariyer açısından kendini toparladığı pek söylenemez ama toparlama ihtimali varsa da büyük olasılık Mourinho'lu Tottenham onun son şansı olacak. Umarız o hızlı koşan adamı tekrardan eskisi gibi izleyebiliriz. Eden Hazard. Eden Hazard Chelsea'de gösterdiği performans ile her zaman dikkatleri çeken bir oyuncu oldu. Zira Real Madrid'de kendisini transfer etmek için çok uğraştı ve yirmi sekiz yaşında onu yüz on beş milyon avro karşılığında kadrosuna kattı. Kötü senaryoda o imzadan sonra gerçekleşti. Hazard, Ronaldo'nun yerine transfer edilmiş bir futbolcuydu. Yani ondan beklenen performans oldukça yüksekti. O da bu yüksekliğin altında maalesef ki kaldı. Zira zaten ilk sezonunda aşırı kiloları nedeniyle eleştirilerin hedef noktası oldu. Bir de bunun üstüne Hazard çok kötü performans sergiledi. Ondan sonra bir de sakatlık yaşayınca sadece yirmi iki maçta yer alabildi ve bir gol atabildi. Oysa ki ondan bir yıl önce transfer olmadan önce Chelsea'de elli iki maç oynayıp yirmi bir gol atıp on yedi asist yapmıştı. Bu sezonun başlamasıyla Real Madrid'deki ikinci dönemine giren Eden Hazard maalesef ki yine sakatlığa yakalandı. Sakatlığı atlattı, üç maçta oynayıp bir gol attı, sonra da koronaya yakalandı. Yani işler Hazard için pek istediği gibi gitmiyor.
iki bin on sekiz yılında yüz elli milyon avroyu bulan piyasa değeri ise altmış milyon avro gibi rakamları bulmuş durumda ve bu şekilde devam eder ise düşüşü açık ve net olarak Hazard'ın sürecektir. Antoine Griezmann. Griezmann Barcelona'ya gelerek belki de hayatının en büyük hatasını yaptı. Buna benzer bir senaryoyu bir dönem Arda Turan'da da izlemiştik. Griezmann Barcelona'da bir sakatlık da yaşamadı. Her zaman şans da verildi ama Barça'nın oyun sistemine bir türlü uyamadı. Olmayınca olmuyor. Barcelona'da saha içinde kayboluyor. Diğer oyuncularla uyum sağlayamıyor. Hatta bir dönem Messi ile kavgalı diye haberlerde çıkmıştı. Aslında bu doğru da olabilir. Çünkü Messi'nin Griezmann'ın gelmesine pek onay vermediği Griezmann'ın transfer döneminde konuşulmuştu. Bu haberlerden sonra taraftardan da tepki gören Griezmann psikolojik bir baskıyı da üzerine aldı. Eğer yakın zamanda takımdan ayrılmaz ise kötü bir son kendini bekleyebilir. Bu sezon çıktığı yedi maçta ise sadece bir gol atabildi. İstatistikler anlamında bakınca da Arda Turan'dan da daha kötü bir kariyer gösteriyor Barcelona'da kendisi. Christian Eriksen. Tottenham'da özellikle iki bin on sekiz yılında hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Premier Lig'de gösterdiği performans ile muhteşem bir oyun kurucu olduğunu ispatlayan Eriksen, Tottenham'da yaşanan sıkıntılı dönemde bile oynadığı oyun ile alkış topluyordu. O dönem hatta Real Madrid bile kendisini istiyordu. Ama özellikle Conte'nin kendini araması, planını anlatması nedeniyle Inter'i seçmişti ve İtalya'ya uçmuştu. Lakin Inter'de işler Eriksen'in pek istediği gibi gitmedi. Conte oyun sistemini değiştirdi ve Eriksen devre dışı kaldı. Tabii bunda kendi hatası da var. Çünkü Conte önce oyunu onun üzerine kurdu ama bu yükü kaldıramayınca sistemini değiştirdi ve Inter iki üç tane orta saha transfer etti. Eriksen bu konu hakkında işler yolunda gitmedi gibi bir açıklama yapmıştı. Geçen sezon on yedi maçta üç gollük katkıyla oynadı. Bu sezon ise kendisine şans verilen yedi maçta sıfır gollük katkısıyla artık hayalet adam olduğunu ilan etti. Zira maç içinde çok çabuk kayboluyor. Devre arasında Inter onu bir takıma kiralayabilir. Eğer kalırsa Inter'de kendine zarar verecektir ve düşüşü devam edecektir. Mesut Özil. Mesut Özil şu anda Arsenal'de kadro dışı. Bu cümleyi duyunca herkes oldukça çok şaşırmakta. Çünkü Mesut son on yılın en iyi oyun kurucularından biri. Bunu kimse inkar edemez. Özil'in büyük düşüşü ise Almanya milli takımı ile yaşadığı sorunlardan sonra ortaya çıktı. Ondan sonra Arsenal'e gelen hocalar ile uyum sağlayamadı. Son olarak Arteta'nın Arsenal'e gelişiyle ise Mesut Özil resmen kayboldu. Zira Arteta Mesut Özil'i kadro dışı bıraktı. Özil gibi herkes de bunun nedenini oldukça merak etmekte. Çünkü Özil'in ölü hali bile takımda kendisine kesinlikle yer bulabilir. Arteta ise Mesut'u kadro dışı bıraktıktan sonra kalbimle söylüyorum ki ona çok şans verdim ve o bunu hak etti demişti. Mesut Özil bu sezon Arsenal'de hiç forma şansı bulamaz iken takımın en çok kazanan futbolcularından biri. Arsenal'den ayrılması ise artık bekleniyor.
Rotası ise ya Premier Lig'de bir takım ya da Türkiye olacak. Şu anda ise elli milyon avro civarı piyasa değerlerinden dokuz milyon avroluk bir piyasa düşüşüne sahip. Son olarak eklemek gerekirse Arsene Wenger sonrası hiçbir teknik direktör Mesut'u Arsenal lehine pek kullanamadı ve harcadı. Yoksa Mesut oyun aklı ile bir takımı kesinlikle zirveye taşıyacak bir yeteneğe sahip. Bunu çok sık hem Almanya ile hem Real Madrid ile hem de Arsene Wenger'li Arsenal'le gösterdi kendisi. Paul Pogba. Paul Pogba denince akla son zamanlarda pek bir şey gelmiyor değil mi? Zira son zamanlarda pek etkileyici bir performansı yok. Bu akla gelmemesinin başlıca sebebi Pogba aslında hep böyleydi. Bir maç oynar kahraman olur, bir maç ise ortadan kaybolurdu. Ama son zamanlarda artık o iyi oynadığı maçlarda ortadan kalkmaya başladı. Mourinho ile kavga etmiş, en sonunda Mourinho'yu takımdan göndermişti. Ama yerine gelen Solskjaer'in de oyun sisteminde Pogba'nın pek bir başarısı yok. Hatta Solskjaer bazen sırf sanki taraftar baskısı yüzünden Pogba'yı oyuna sürüyor. Çünkü Pogba oyuna girince United özellikle bu yıl düşüşe geçiyor. Başarısını etkileyen en önemli faktörlerden biri de her yıl kendisi hakkında çıkan transfer dedikoduları ve buna kendisinin de dahil olması. Her sezon sonu Real Madrid'e gidecek mi, kalacak mı tartışmaları yapılıyor. Bu da kendisine kesinlikle zarar veriyor. Bu sezon United'da forma giydiği maçların çoğunu United kaybetti ve orta saha, hücum ve defansı birbirine bağlayamayan Pogba oyunlarda kopukluklar yaşanmasına sebebiyet verdi. Eğer bu şekilde devam eder ise Mesut Özil gibi kadro dışı olma gibi bir durum yaşayabilir. Bir an önce kendini toparlamalı, yoksa hayalini kurduğu Real Madrid forması kendisi için hep hayal olarak kalabilir. Kepa. seksen milyon avro ile Chelsea'ye transfer olduğunda en pahalı kaleci olan Kepa o dönem en iyi kaleciler arasında gösteriliyordu. Zaten kendisine ödenen bonservis bedeli ile de ne kadar umut bağlandığını da anlayabilirsiniz. Geçen yıl ise Chelsea'de inanılmaz hatalı goller yiyen Kepa, Premier Lig'in ikinci kalecisi olarak ilan edildi. kırk bir maçı elli sekiz gol yiyerek kapatan Kepa, özellikle de önemli maçlarda yaptığı gereksiz hatalar ile bu adama bu bonservisi nasıl verdiniz dedirtecek bir konuma düştü. Bu sezon ise hoca Lampard kendisine bir daha şans vermek istedi. Ama sezonun başlamasıyla aynı hatalarla devam edince Chelsea direkt transfer sezonu kapanmadan kaleci transferinde bulundu ve Kepa bu sezon çıktığı üç maçta altı gol yiyerek yedeğe çekildi ve büyük ihtimal bir daha da Chelsea'de kalecilik makamına yükselemeyecek gibi. seksen milyon avroya alınan Kepa şu anda on sekiz milyon avro gibi piyasa değerlerini görmüş durumda. Bu rakamın eğer Chelsea'den ayrılmaz ise düşmeye devam edeceği de düşünülüyor. Aslında başarılı ve gelecek vaat eden bir kaleci ama aynı hataları tekrarlayarak yapması kendi kariyerini şimdilik yakmış gibi gösteriyor. Messi. Evet, Messi de piyasa değeri olarak geçen yıl yüz kırk milyon avroya sahip iken şu anda yüz milyon avroyu bulmuş durumda. Tabii ki bunda koronavirüsün etkisi var ama olayın perde arkasında çok farklı işler de var. Zira Messi ve Barcelona çok zorlu bir dönemden geçiyor ve doğal olarak Messi bile olsanız bu durumdan siz de zararla çıkıyorsunuz. Hatta Messi bu konu hakkında Barcelona'daki her sorunun sebebi benmişim gibi gösteriliyor. Bundan bıktım artık gibi bir açıklama yaptı. Yani mental olarak da Messi de zarar görmüş durumda. Bu da zaman zaman maçlara yansıyor.
Bazen Messi saha içinde kayboluyor. Çünkü takım kendisine ayak uyduramıyor. Bu sezon La Liga'da yedi maçta üç gol ile oynayan Messi en kötü sezon başlangıçlarından birini yaptı. Tabii ki kendisini toparlayacaktır. Ama bunun için Barcelona'nın yeniden inşa edilmesi lazım. Çünkü Barcelona gibi bir takım daha üç dört ay önce sekiz gol yedi. Bu tarihte zor görünen bir durum. Messi bile Barcelona'dan şu anda sıkılmış durumda. Belki takımdan ayrılıp yeniden kaldığı yerden devam eder. Çünkü artık şu anki Barcelona kadrosu ile devam edilecek pek bir durum yok gibi. Osman Dembele. Dembele. Evet, hani şu vardı ya Borussia Dortmund'da patlama yapan genç çocuk. Büyük ihtimal çoğunuz unuttunuz Dembele'yi. Zira kendi kendine kayboldu. Barcelona'ya yüz otuz milyon avro karşılığında transfer olan Dembele, Barcelona'nın büyük yatırım yaptığı oyunculardan biriydi. İlk senesinde genç yaşına rağmen aslında Barcelona'da iyi bir performans da gösterdi. Ama son iki sezondur özellikle kulübe yakın kaynaklara göre bilgisayar oyunları ve benzeri başka şeylere kafa yoran Dembele kimi zaman antrenmanları bile kaçırıyormuş bu sebeplerden ötürü. Bir de üzerine sakatlık ve sakat olmadığı halde sakatlık bahaneleriyle genç yaşta gelen şöhreti ve ünü kaldıramadığını ve futbolcu olduğunu unutup dış hayata yönelmesiyle kariyerini şimdilik dibe doğru sürüklüyor kendisi. Bu sezon ise beş maçta şans buldu ve sadece bir gol atabildi. Devre arasında ya da sezon sonunda ise Barcelona eğer böyle devam eder ise onu bir takıma kiralayacak. Eğer yine kendine gelemez ise takımdan satılacak. Şu anda yirmi üç yaşında. Halen aklını başına alıp kendini toparlama ihtimali var. Messi'nin olduğu bir takımda oynuyor. Umarım onu örnek alır. Nabil Fekir. Nabil Fekir şu an Real Betis'te oynuyor. Aslında en büyük sorun da bu. Daha iki yıl önce Liverpool, Arsenal gibi kulüplerin istediği bir oyuncu. Neden Real Betis'e gitti? iki yıl önce Olimpik Lyon'da oynamasına rağmen yetmiş milyon avro gibi piyasa değerlerine ulaşmıştı. Ama geçen yıl kimsenin beklemediği bir şekilde hem de konuşulan rakamların çok altına yirmi milyon avroya Real Betis'e transfer oldu. Çoğu kişi transferin altında başka sebeplerin olduğunu belirtirken Nabil Fekir de doğal olarak Real Betis'e transfer olduktan sonra belli bir düşüşe geçti. Bu sezon ise oynadığı sekiz maçta sadece bir gol atabildi ve futbol olarak artık oynadığı eski tadı, eski performansı şu anda veremiyor. Piyasa değeri ise otuz beş milyon avro civarını bulmuş durumda. Halen bazı büyük takımlar kendini takip ediyor. Kimisi para için Real Betis'e gitti diyor. Eğer bu doğru ise kendi kendini bir çukura atmış diyebiliriz. Çünkü yetenek olarak, potansiyel olarak büyük bir umut vaat eden bir futbolcuydu. Dele Alli. Dele Alli son zamanlarda Tottenham'da kadroya bile alınmıyor. Yani üstü çizilmiş bir oyuncu haline geldi. Oysa ki son iki yıldır Tottenham'ın en önemli oyuncularındandı ve gelecek vadeden genç starlar arasında yer alıyordu. Ama Mourinho Tottenham'a yapılan transferlerden sonra onu devre dışı bıraktı. Burada ana sebep Dele Alli'nin disiplinsiz oluşu. Yoksa performans olarak gitgelli de olsa iyi bir oyun ortaya koyabiliyordu. Ama hem disiplinsiz oluşu hem de Mourinho ile arayı tutamayışı onu kadro dışına kadar sürükledi. yüz milyon avroyu bulan değeri ise elli dört milyon avro civarına düştü. Söylentilere göre ise Mourinho devre arasında takımdan git yoksa kadro dışı kalmaya devam edeceksin demiş. Bakalım Dele Alli kariyerini yeniden düzene sokmak adına takımdan ayrılacak mı?
Kalır mı derseniz kalırsa çöküşü devam edecektir. Bu yüzden oyuncunun kalacağı pek düşünülmüyor. Alexis Sanchez. Alexis Sanchez bir dönem Barcelona'da da oynasa da en büyük patlamasını Arsenal'de gösterdi. Öyle ki sırf Sanchez'i izlemek için Arsenal'in maçlarını takip eden bir kitle vardı. Mesut Özil ile Sanchez o dönem takımı beraber taşır idi. Sonra Manchester United'dan kendisine inanılmaz maaşlı bir teklif geldi. Kulübe baskı yaptı ve Manchester United'a transfer oldu. Haftada beş yüz elli bin avro maaş alacaktı. Ama Manchester United'da işler hiç istediği gibi iyi gitmedi. Takıma uyum sağlayamadı. İlk sene on birde kendine zar zor yer buldu. Önceki sezon oynadığı Arsenal'de yirmi dört gol atarken United'da dokuz gole çok zor bir şekilde ulaştı. Ertesi sene ise United'da kadro dışı kaldı ve bir daha alınmadı. Geçen yıl Inter'e kiralandı. Sonra Sanchez artık United'a dönmek istemediğini iletti. United ise ona verdiği aşırı maaştan ötürü onu serbest bıraktı ve Sanchez ücretsiz olarak Inter'e imza attı. Daha sonradan United'daki ilk gününden bahseden Sanchez şu şekilde konuştu. Manchester United'da ilk antrenmanıma çıktıktan sonra menajerimi aradım ve sözleşmemi iptal edip Arsenal'e geri dönüp dönemeyeceğimi sordum. Menajerim bana saçmalama dedi diye konuştu. Sanchez anlaşılan zaten ilk günden Arsenal'den ayrılarak ne kadar büyük bir hata yaptığının farkına varmıştı. Ama son pişmanlık pek fayda vermedi gibi. Şu anda on altı milyon avro gibi bir piyasa değerine düşmüş durumda. Sanchez gibi biri için gerçekten çok düşük bir meblağ. Mario Götze. Mario Götze iki bin on dörtte Dünya Kupası finalinde Almanya'nın tek golünü atıp Arjantin'i yıkmıştı. O dönem Almanya'nın en potansiyelli ve beklentisi yüksek oyuncusu olan Götze, Dortmund'dan Bayern'e transfer olduktan sonra da performansını yükseltmeye devam etmiş ve Bayern'den sonra acaba nereye gidecek diye merak edilmeye başlamıştı. Ama sonra sakatlık ve laubali tavırlarıyla yirmi dört yaş civarında yedeğe çekilen Götze ondan sonra Bayern Münih'te rotasyon oyuncusundan öte gidemedi ve her şeyin başladığı Dortmund'a geri döndü. Dönüşü aslında güzel olmuştu ama sonra aşırı kiloları ve sakatlıkları nedeniyle Dortmund'da da yedeğe düştü. iki bin on sekiz Almanya milli takım kadrosuna çağrılmadı. Oysa ki dört yıl önce Dünya Kupası'nı getiren golü atan inanılmaz bir genç yetenek olarak gösteriliyordu. iki bin on altıdan iki bin yirmiye kadar dört yıl geçirdiği Dortmund'da pek akılda kalan bir iş yapamadı ve Dortmund artık ondan bir şey beklemediği için sözleşmesini uzatmadı. Şu anda yirmi sekiz yaşında olan Götze P S V Eindhoven'da Hollanda Ligi'nde oynuyor. O inanılmaz genç yetenek şu anda pek beğenilmeyen Hollanda Ligi'nde bakalım neler yapacak. Eğer kafasına tak edip ben neredeyim deyip kendini hala toparlayabilir mi? Orasını da yakın zamanda göreceğiz.